Astrolog ayağına geldi hanım. Dünyada sadece İlker Şahin ile ve bu kanalda izleyebileceğiniz Astro Show başlıyor.
Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şöyle bir güzel kokudan süreyim. Ee, evet, bu kokuyu duymazsam yayın yapamıyorum arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Astro Show yayınımıza hoş geldiniz. Dünya üzerinde sadece benimle ve canlı yayında e, arkadaşlar Astro Show'a katılmak istiyorsanız şartlarımız girişte belirttim. Birazcık konuyla ilgili bilgi vereceğim ee, sizlere bu yayınımızda. Ee, arkadaşlar çok kısa bir süre içerisinde Astro Show yayınımızı sizlere çok farklı formatta sunuyor olacağız. Bu format değişiklikleri nelerdir? Eskiden beri bilirler kanalımın eski takipçileri, Astro Show diye bir yayınımız vardı değil mi? Bunu artık sizlerle yüz yüze online olarak e, size gönderdiğimiz linke tıkladığınızda karşılıklı yüz yüze görüşme şeklinde e, yayınlıyor olacağız. Arkadaşlar bizlerle bu şekilde yayına katılmak isteyen arkadaşlar yapmanız gereken şey sadece YouTube kanalımıza abone olmak ve Instagram kanallarımızdan bizi takip etmek. Instagram kanallarımız burada belirttiğimiz gibi Eksantrik İlimler ve Astroloji Bakanı nokta com adreslerimiz. Hemen size bu konuyla ilgili de şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Eksantrik İlimler Instagram adresimiz buradaki olduğu gibi, yine Astroloji Bakanı nokta com adresimiz de burada olduğu gibi arkadaşlar. Göründüğü üzere bunlar bizim Instagram adreslerimiz. Bu Instagram adreslerine üye olmak, Astro Show yayınımıza konuk olan arkadaşlarımızla yüz yüze şekilde online görüşme yapmaktayız. Bunun altını çizeyim. Ee, görüşme canlı olarak e, yapılma şartı yok. Ee, görüşme sizlerle kayıt altına alınacak ama yüz yüze şekilde kayıt altına alınacak. Ee, yine bu görüşmeyi biz görüşme kaydını YouTube ve Instagram kanallarımızdan e, dilediğimiz kısmını yayınlama hakkımız bulunmakta. Astro Show yayınımıza katılım yapmak ücretsiz arkadaşlar. Sadece yayın politika şartlarımızı kabul etmeniz yeterlidir. Kabul edecek olan arkadaşlar bizimle e, arkadaşlar astroshowtime gmail nokta com adresimizden e, bizimle iletişime geçebilirler. E-mail atarak doğum bilgilerinizi gün, ay, yıl, yer ve saat olarak, bakın tekrar ediyorum. Gün, ay, yıl, yer ve saat olarak bilgi vererek kayıt oluşturabilirsiniz. Kayıt oluşturmaktan kastımız mail attığınızda o mail bize e, ulaşıyor ve size otomatik olarak kayıt oluşturuldu diye bir otomatik geri dönüşüm maili sağlanıyor. Ve biz bu mailinizi e, yani belli bir çekiliş kuralıyla işte sırası geldikçe e, yanımıza konuk olmak isteyen kişilerle iletişim e, kurarak canlı yayınlarımızı gerçek yani yayınlarımızı gerçekleştirmekteyiz.
E-mail olarak doğum bilgilerinizi bize ileten arkadaşlar lütfen sizinle nasıl iletişim kurmamızı istiyorsanız bize iletişim e, iletmiş olduğunuz mail içerisinde iletişim bilgilerini bize bildir, e, bildirin lütfen. Yani mail ile iletişim kurmak istiyorum diyorsanız ben size mail olarak iletişim kurarım. Telefon veya WhatsApp üzerinden iletişim kurmak istiyorsanız bize bu bilgilerinizi de iletirseniz çok sevinirim. E, çünkü sonuçta e, size link göndermem gerekecek, e, size bir randevu oluşturmam gerekecek. Nasıl bir e, yani nereden size iletişim kuracağımı bunları belirtirseniz mail içerisinde e, çok sevinirim e, arkadaşlar. E, Astro Show yayınımıza katılım yapan arkadaşlarımıza hediye olarak üç yüz altmış beş günlük, bakın tekrar altını çiziyorum, üç yüz altmış beş günlük yani tam bir yıllık özel astrolojik yazılı danışmanlık analiz raporu iletmekteyiz. Bu analiz raporu sizin bize iletmiş olduğunuz doğum bilgilerine özel olarak çıkarılmakta ve tamamen size ait. Size yani kişiye özel iletilmekte arkadaşlar. Bunun altını çizeyim. Böylelikle Astro Show yayınlarımızı arkadaşlar sizlere YouTube kanalımızdan sunuyor olacağız. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Yeni kişilerle sizleri tanıştıracağım. Sizi sizlerle tanıştıracağım arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere astrolojik olarak kaderinizle ilgili geçmişinizde olabilecek olan bazı sorunları, geçmişinizde hangi tekrarlarla yaşayacağınızı, önemli tarihlerinizi, finansal durumunuzu, hatta bana sormak istediğiniz her şeyi elimden geldiğince astrolojik veriler ışığında sizlere cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. İlgi ve alakanız için çok teşekkürler. Bu Astro Show'a katılım göstermek isteyen arkadaşlar ne yapmaları gerektiğini bu videoyu geri sararak e, tekrar tekrar e, çok iyi anlayabilirler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, bu bir tanıtımdı. Çok yakında başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada e, intro nasıl arkadaşlar? Overlockçu geldi gibi. E, evet. E, overlockçu geldi gibi.
Astrolog ayağına geldi hanım.
Evet. Astrolog ayağına geldi hanım. beş dakikada e, kader analizi edilir. <laughs> Anında teslim edilir arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. En kısa sürede Astro Show yayınlarımızda görüşmek üzere. Dünyanın sadece tek bir yerinde, o bu kanalda ve sadece benimle arkadaşlar e, ilk Astro Show yayınımızda görüşmek üzere.
Dünyada sadece İlker Şahin ile ve bu kanalda izleyebileceğiniz Astro Show başlıyor.
Kendinize çok iyi bakın.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.